Çok komik.
Ne oluyor ya?
Aliciğim, bak sana ne getirdim. on sekizlik bir sarışın, İskoçya'nın dağlarından.
Eyvallah sağ olasın da. Yani yakında burayı bara çevireceğiz sayende.
Vallahi bana uyar. Bence buradan fena mekan çıkmaz.
Vallahi ben almayayım. Şey, e, neler yaptığımızı görmek ister misin?
Gerek yok, arkadaşlar gösterdi zaten. Ayrıca sana güveniyorum. Peki bil bakalım niye buradayım?
Ne oldu, yemeğe mi gideceğiz?
Hayır.
Kulübe?
Bilemedin. Jim. Slim ve Fit'i sana emanet ettim. Ama bu kadar zamandır bu adamlar ne yapıyor diye gelmedin. Değil mi? Bir bench basayım demedin.
Eyvallah, doğru söylüyorsun.
O zaman gidiyoruz.
İyi, hadi gidelim bakalım.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Nereye usta?
Spor salonuna gidiyoruz Slim and Fit'e. Bir bakayım ne yapıyorlar, ne yapmışlar diye.
Arrivederci kızlar.
Çalışıyorlar.
Şu annelerin kötü arkadaş dedikleri tip var ya.
Ta kendisi değil mi?
Burnuma var ya hiç iyi kokular gelmiyor.
Aynen benim de.
Nasıl ama kanka?
Çok iyisin hacı. Sen yaza kadar ne olursun biliyor musun?
Çalıştık kanka, olsun o kadar.
Yorulduk be. Sen de iyisin ha. Sen de hiç evli, iki çocuklu adam tipi yok Ali.
Öyle mi? Nasıl oluyormuş o?
Bak böyle oluyor. Önce göbeğe salıyorlar. Son bir çare buraya geliyorlar. Ama faydasız. Hayat treni kaçmış oluyor.
Sen kaçırmış olma o treni.
Ben memnunum halimden.
Sende çocuk yoktu değil mi?
Yok. İyi ki de yok.
Doğru. İyi ki de yok.
Ali, şaşırdın mı?
Evet bayağı hayırdır?
Seni almaya geldik.
Önce bir yemeğe gideriz, oradan da kulübe kaçarız. Evde bekleyenin yoksa tabii.
Yok.
İşte bu.
Ali, gelsene.
Oh.
Ali, ya biraz eğlensen ölmezsin.
Hı.
Ya havamda değilim desem olur mu? Kusura bakma.
Üf, tamam peki.
Oğlum sana nasıl yaşanır öğreteceğim ben ya. Ya evlilik, çoluk çocuk falan bırak bunları. Biraz bana bak, yaşamayı öğren be.
Sen mi öğreteceksin bana nasıl yaşayacağımı?
Ali, sakin ol. Ya görmüyor musun? Baksana nasıl sarhoş. Ali, bak ne diyeceğim. İstersen daha sakin bir yere gidelim. Böyle ikimizin baş başa kalabileceği bir yere.
Allah'ım sınıyorsun beni herhalde ya.
Dinle kız Ali, aptal olma ya. Bitti bunlar artık, aile maile falan. Çoluk çocuk paçandan aşağı çeker abi seni. Hayatına bak. Tamam peki, çok istiyorsan karına git. Hadi git. Çocukların bezlerini yıkarsın. Karın da bu saatte ne yapıyorsa.
Ali!
Ne oluyor lan burada? Çek lan elini ayağını.
Ne diyorsun lan sen? Ceren! Yürü! Ya gelme lan buraya.
Siz de adam gibi yumruk atmayı öğrenin lan liboşlar.
Lan git belanı bulma.
Gel. Gel bulayım belamı gel. Boş ver.
Geç.
Tombik seni.
Deniz üstü bir dolunay, gece hükümranlığa aday. Üstümüz başımız kum olmuş canım, deli rüzgar kimin umrunda? Sevdikçe daha da güzelsin, dalgalar yosun saçlarında. Bırak deniz üstümüze gelsin, yıkanırız sarhoşluğunda. Masum görünen mesafeler, azalır bu aşkın etkisi. Dudağına yapışan sözler canım, sevişmelerin habercisi. Sevdikçe daha da güzelsin, yıldızlar yanar gözlerinde. Aşk için şarkılar söylensin, tutuşalım namelerinde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.